Arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Box Simulator Rank'ın yeni bölümü. Hemen alalım şunları. Bu arada bugün köyde yani dün video çekemedim. Bugün de köyde olduğumuz için zor çekiyorum şu an. Köyde olmasam rahat çekerdim ama şu an köydeyiz. Limonun sesi de yok. Hem cik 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 sabah akşam. Nefes nefese kaldım ya. Üst kattayım ben şu anda, o yüzden. Burası hızlı bitti. Bu büyük kutulardan hiçbir şey de gelmiyor ya. Bir dakika, hemen önce şunları alalım. Mega kutu, ay mega kumbara bitmiş lan. <coughs> Acaba kaç tane verecek? Çok az biriktirdim. Bitti lan hemen. 5 elmasımızı aldık hemen buradan. Bunları da açacağım. <clears throat> Destansı. Destansı geldi. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Hadi ya, bir destansı gizemli bir şey yaz. Gizemli. Gizemli. Ya ne yapayım aldım. Süper Ender. Bitti. Destansı boş. Bunları da alalım hemen. Şunlar var sadece. Öncelikle şunları açalım. Açalım da kutuyu açamıyoruz ya. Elmas yetmiyor. Neyse, şunları alalım önce. Arkadaşlar hemen şu destansı paketini de aldım. Bugün karakter çıkmayacak gibi ya. Çok kötü şeyler çıkıyor boş boş. Normalde bir iki tane gelirdi de.
Eman eman eman. Süper Ender. Ay ne Süper Ender'i ya. Efsanevi. Saplama. Hadi lan karakter. Ya Buzz geldi işte. Şomaz'da açacaksın, dinleyeceksin beni. Benim hakikaten bak şomazım var ha. Karakter gelmiyor diyorum, geliyor. <coughs> Hemen bunu da açalım. Başka ne yapabilir? Şunu izleyelim. Büyük kutular, hemen açalım bunları da. Bir tane de mega kutu alacağız. Kaç tane açacağız ki? Konuşamadım. Hemen mega kutumuzu da açalım görevlerdeki. Normal 7. Şunu da açalım, bitirelim artık. Bir dakika. Hemen açalım bunları da kapatalım artık. 12 yaz, hadi güzel bir şey ver. 2 parlıyor. Hadi. Ya. Son. Anam o ne lan? Korktum. Aa, Düzce'nin Denizli'nin maçı var. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.